Vajinismus kadınlarda görünen bir cinsel işlev bozukluğudur. Tedavisi mümkündür. Terapi yöntemleriyle üç gün gibi kısa bir sürede e, tedavi edilebiliyor.
Yaşama sebebim bu ya.
Evet, yirmi üç yıllık evli olan danışanımız bize geldiğinde kesinlikle umutsuzdu. Fakat okuduğu bir gazete haberiyle heyecanlanarak gelmişti. Vajinismus bir refleks hastalığıdır. O an diye tabir ettikleri o an geldiğinde etten bir duvar haline dönüşür. Bu bir reflekstir. Tıpkı gözlerinizin açıkken yüzünüzü yıkayamadığınız gibi. Biz bu refleksi ortadan kaldırıyoruz. O da bir andır. Bu refleks yanlış bir yazılımdan dolayı ortaya çıkıyor beyinde. Biz o yazılımı siliyoruz, yerine yeni bir yazılım yazıyoruz ve bu refleksi ortadan kaldırıyoruz.